Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çadır çubuğu nasıl birleştirilir, aparatınız yoksa onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu çadır çubukları başlı başına bir sorun. Evde çocuklarım var bizim. Kayboluyor, kırılıyor eklem yerlerinden veya bu şöyle göstereyim. Bu aparatları da kayboluyor veya bulamazsınız. Onları göstereceğim şimdi. Arkadaşlar şu an bu üçgende bir de düz aparatımız olacak bunun gibi mesela. Onu kaybettiğimizde boruları nasıl birleştiririz onu göstereceğim. Yani iki boruyu bu şekilde nasıl birleştiririz? Çoğu çadırımı ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Hatta bambu çubuğundan bile deniyorum, yapıyorum. Onu da göstereceğim sizlere. Şu an iki tane çubuğumuz var arkadaşlar. Çubukların kafaları düz olması lazım. Yoksa maket bıçağıyla kesebilirsiniz. Bunun için büyüklerinizden de yardım alabilirsiniz. Bir tane yine silikonumuz var. Çıkmaması için veya polibant da kullanabilirsiniz. Yine çıkmaması için. Evet arkadaşlar. Bir adet de çakmamız var. Şimdi arkadaşlar hangisini hangisini sokacaksınız onu önce, mesela bu biraz daha küçük gibi ama genelde aynı ebed oluyor bunlar. Hafif çakmakla ısıtıyoruz arkadaşlar. Yani ondan önce yapmamız gereken şunun kafasını biraz sivrileştirmek. Hızlı bir şekilde girebilmesi için. Onu da nasıl yapacağız arkadaşlar? Az bir ısıtıp şöyle şöyle elimizde döndüre döndüre yamultacağız ucunu. Şu şekilde göstereyim ben size. Şöyle döndüreceksiniz arkadaşlar. Eliniz buradayken. Her ebat aynı olması için hızlı bir şekilde döndüre döndüre ezeceksiniz kafasını. Bu şekilde eziyorsunuz. Böyle arkadaşlar. Şu an oldu. Göstereyim size. Bakın. Ucunda bir yamukluk var şu an için. Şu şekil. Ama girmiyor. Şimdi arkadaşlar bu karşı tarafı ısıtacağız. Ve hızlı bir şekilde sokmaya çalışacağız karşıya. Ama çok yakmamaya dikkat edin.
Şu şekilde arkadaşlar. Sadece maksat yumuşatmak. Döndüre döndüre sokacaksın. Birden sokmayın. Bu şekilde girdi arkadaşlar şu an. Sistemde ama temizlersiniz. Sorun değil. Evet, şu an borumuz tamam. Bayağı iyi oldu. Dediğim gibi arkadaşlar burada silikonu nerede kullanıyorsunuz? Veya hiç çıkmasını istemiyorsanız bunu ısıttığınız zaman şuna da az bir silikonu hızlı ısıtarak sürdüğünüz zaman bir daha kolay kolay çıkmaz. Eğer onunla uğraşmayayım diyorsanız bir koli bandı yardımıyla ucunu bulabilirsem tabi. Bu şekil yapıyoruz. Taş gibi oluyor arkadaşlar. Şu an çubuğumuz çıkmaz. Arkadaşlar bu çadır çubuklarını kurarken sökmeniz gerekiyor devamlı. Öyle durmuyor her zaman. Yer kapladığı için. Bunun için numaralandırma sistemini göstereceğim sizlere. Kurduktan sonra nasıl toplayacağız, nasıl numaralandırılacak. Ona göre hızlı bir şekilde verdiğiniz kişi, sattığınız kişi veya kullanırken siz kuracaksınız. Hızlı bir şekilde kurabilirsiniz. Evet arkadaşlar bu şekil devam. Dediğim gibi bu aparat yok veya böyle. Arkadaşlar şunlara bazen girmiyor. Çok sıkı oluyor. O zaman da yine şu şekil ısıtma yöntemi döndürerek şu şekilde sokabilirsiniz. Bayağı sağlam oldu. Ve şu an çubuğumuz hazır. Dediğim gibi sağlamlaştırmak için koli bandı, silikon yapabilirsiniz. Çakmak, kepçe malzememiz bunlar. Emeğe saygı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımız devam edecek. Allah'a emanet. Hoşçakalın.